Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün bir Minecraft hilesi deniyoruz. Şimdi yeni dünya oluşturdayız. Ben bunu yaratıcı yapıyorum. Siz istediğiniz yerde yapabilirsiniz. Şimdi başlıyoruz. Devam. Devam ki. Neyse. Aha. Şimdi ihtiyacımız olanları alalım. İlk baş ne alacaktım? Redstone alalım. Redstone. Tom ne alaka? Tom. Redstone. Evet. Ama daha bir yazışım yanlış yaptım. Neyse biz yarım saat arayacağız. Aha, bir tane buldum. Okey. Bunu da buldum. Okey. Şu an mükemmelim. Bir tane de koyun yumurtası alacağız. Evet. Yumurtalar nerede? Ha. Alamıyorum. Koyun yumurtası. Okey. Bir kazan almadık ki. Aldık. Bir de su almamız lazım. Ay, yarım saat aramayacağım. Su. Yazdık. Arayacağız. Kovası aynen. Şimdi. Böyle koyacağız. Yanlış yaptık. Okey. Ufak bir yanlışlık oldu. Düzelttik. Dur şimdi alayım. Her şeye hazırlıklı olmalıyım. Şimdi koyun.
Şimdi isim etiketi de alacağız ama şu an umurumda değil. Aha. Aha, ben zor olacağını düşündüm. Git git. Git git. Okey, bu düşündüğümden daha da kolay oldu. Okey. Yemin ederim oldu var ya. Neyse. Okey, şimdi 1, 2, 3. Okey, şimdi 4. Kazanı buraya koyduk. Buraya redstone'u koyduk. Okey. Mükemmel çalışıyor hilemiz. Ne yapıyorsun? Ay. Şimdi burada direktman suyu koysak böyle kötü bir görüntü oluşacak. Ay. Ama buna Zep ismini verdiğimizde isim etiketi nerede? Su ismi ya? İsim K 10. Adı mı değişmiş bunun? Ne olmuş? Tüh. Nerede? Arkadaşlar isim etiketi yok. Aha. İsim etiketi. Tezgah. İsim etiketi nasıl değiştiriliyordu ya? Unuttum, ben bayağıdır Minecraft oynamıyorum. Yok. Abi yok yani. Yok yok yok. Bin defa yok. Bu mu acaba? Ay korktum ya. Ha, havai fişekleri güzel. Bu ne lan? Kurtarma pusulası.
Yok yani. Arkadaşlar unutmuş olabilirim de. İsim tezgahı. İsim. Bu ne? Koro bitkisi ne alaka? İsi yazdım. Koro bitkisi. Ne? %100 burada. Ama ben bilmiyorum işte. Adı neydi bunun? <laughs> Ay birazdan ben delireceğim galiba. Parlayan leke. Arkadaşlar yok işte. Yemin ederim koyun beklemekten ağaç oldu. Şimdi ne yapacağız? Yarım saattir meyliyor koyun. Beni kurtar. Ad masası desem çıkarmış. Yok olmuyor. Ay ben birazdan kör olacağım. Yarım saattir bakıyorum. Bu hileyi deneyeceğiz diye 8 dakikadır bakıyorum arkadaşlar. Ne olur yoruma yazın ya, artık ben birazdan kör olacağım. Bu ne? Tüm hepsini arıyorum. Okey. Okey, okey, okey. Büyü masası. Ah gözüm. Yeter, yeter.
Yok. Ay gözüm kör oldu, annem yarım saattir gülüyor. Neye gülüyor yani? Bırakıcı, dağıtıcı, gözlemci, piston, yapışkan piston. Tezgah. Tezgah lan bu. Tezgah mı? Neyse bir bakalım. Yok. Bu değil. Sana bakalım. Bu da değil. Sana bakalım. Galiba bu. Hayır değilmiş. Ben de buldum diye sevindim. Okçuluk. Okçuluk masası. Nasıl olacak ki bu? Bakın. Dur ya. Arkadaşlar ben birazdan geleceğim bulup. Arkadaşlar imkansız bulamadım ya. Keşke Minecraft'ı bırakmasaydım diyor insan yani ilk defa. Oha, havanın gerçekçiliği şaka mı? Neyse. Ben ufak bir yatak alayım. 3, 2, 1. Oh, çiftli yatak. İşte. Daha ne? Tamamdır. Arkadaşlar hiç bulamadım, yarım saattir gerçekten bakıyorum, yok. İmkansız yani. Ay ben bunu nereye koymuşum? Benim aklım yok ya. Neyse nerede? Kazan var da kendisi yok herhalde. Bak neydi mi artık ya? Ben buna baktım mı? Baktım. Kimden bir ses? Burada şu anda hiç hoş şeyler olmayacak birazdan diyor. Taş. Yok yani taş. Taşa baktım yok.
Neyse, görüşürüz arkadaşlar. Bulamadım. Yorumlara mutlaka yazın.